Ha şimdi 50 yıllık hayatımda ben toplamda bu kadar iş yapmadım ya. Allah. Ay. Şeyma Hanımcığım, o söylediğiniz hurçları da dolabın üstüne şey ettim. Artık bir tane yorgunluk kahvesi istirham edebilir miyim? Ne kahvesi lan? Şeyma Hanımcığım bana buz gibi bir bira getirin size en iyisi.
Evet Fikri Bey, şimdi de sırada hobilerimize vakit ayırma zamanı. Neymiş? Boş duranı Allah sevmezmiş. Evet. Evet, şimdi açın bakalım kollarınızı.
Onu ne yapacağız Şeyma Hanımcığım?
Bunu böyle tutacaksınız. Ben de saracağım, yün yapacağım, müjdeye kazak.
Yok Şeyma Hanımcığım, yok yok. Vallahi 26 tane söylediğiniz hırç mıdır, bırç mıdır nedir? Onları dolabın üstüne kaldırdım. Şu kornişleri yerine astım tekrar. Allah kusura bakmayın ama beni bu hobiden affedin lütfen.
Fikri Bey, ben bunu tek başıma nasıl sarayım? Hadi ne olur.
Ay.
Şöyle tutacaksınız sadece.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Fikri Beyciğinizde her şeyin bir çözümü vardır. Yavrum. Buyurun efendim. Takabilirsiniz Haşim'e. Gel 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 tak.
Hasta adama şey olmasın.
Hiçbir şey olmaz. Gelin gelin gelin. Tak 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 tak. Hoppa. Aa, işte. Bak bak bak. <laughs> Onun da hoşuna gidiyor işe yarıyorum diye. Bunların hepsi fizik tedavi efendim.
Bana kötü kötü bakıyor Fikri Bey.
Bir şey olmaz.
Haşim bakma öyle. Ay kızıyor galiba.
Isırmaz Şeyma Hanımcığım, ısırmaz.
Oh. Fikri Bey. Fikri Bey.
Allah şeytan dürttü ya. Ay Şeyma Hanımcığım siz miydiniz ya?
Benim, benim. Hadi kalkın.
Niye?
Kalkın çünkü evin şeklini değiştireceğiz.
Sebep?
Şundan bu koltuğu buraya alacağız. Bu koltuğu da oraya alacağız. Siz bunları kaldırırken ben de onların altını temizleyeyim. Hadi.
Şeyma Hanımcığım hani siz kazak örüyordunuz ya ona devam etseniz.
Ah!
O bitti.
Bitti mi? Bu kadının gözü göz değil Fikri. Beleş bireye bile çekilecek dert değil.
Hadi kalkın.
Çok isterdim ama gitmek zorundayım.
Nereye?
Ya şimdi çocukları merak ettim. Evde yalnız başına açlar mıdır, açıktalar mıdır?
Şimdi size gitmeyin diyeceğim ama denmez ki.
Gittim bile.
Gitti bile. Of. Ben ne yapayım? Ay şu suyu değiştireyim. Gerçi kullanmadım ama olsun. Gene de değiştireyim.
Ulan herife bak be. Soru görünce hemen topukladı. Ama merak etme Şeymacığım. Ben buradayım. Ölene kadar buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.